Çöpün orada bir ses, ı, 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 küçük bir ses duydum. Benim çocuklarımı gezdirirken, köpeklerimi, can dostlarımı gezdirirken üstüne e, eşya atmışlar, karton atmışlar falan ve küçük ördek yavrusu, bir baktım ı, ı, ses geliyor. Yani yavru daha ses de tam çıkaramıyor. Bu nasıl bir vicdanlık? Canlı yavruyu içine atmışlar. Bu nasıl bir vicdanlılık? Bakın üstünde ve üstünde diğer kartonlar da vardı. Bakın bak. Bakın görüyor musunuz? Bu canlı. Bunu canlı canlı nasıl attınız? Bu nasıl bir vicdan? Bu nasıl bir merhametsizlik? Ben söylüyorum ya. Bu ne kadar artık, bu ne kadar bir canilik ya. Canilik bu, canilik. Bırakın, bu canilik yani. Bu nasıl bir merhametsizlik ya? Bu canlıyı nasıl atarsın ya? Günah değil mi buna? Allah kahretsin sizi ya. Bu nasıl bir canilik? Bu nasıl bir vicdansızlık? Ben anlamıyorum bu insanları ya. Bu nasıl bir merhametsizlik? Bakın, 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 bakın yaşıyor, gördünüz mü? Bakar mısınız? Bakın. Allah kahretsin sizi inşallah.